İstanbul'un iki yakasını karşı karşıya getiren büyük derbi ile karşınızdayız. Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin bu mücadelesi öncesinde heyecan dorukta. Boğaz'ın incisi Tüpraş Stadyumu'ndan herkese merhaba. Bu keyifli futbol mücadelesinin heyecanını hep beraber yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli dostum Ertem Şener yorumlarıyla bana destek olacak. Gizemli
Müthiş bir fırsat.
ve büyük fırsattan faydalanamadı. Top kalecide kalıyor.
Son vuruş dışında her şeyi doğru yaptı. Ama en önemlisi son vuruştur.
Bir pas arası yaparak rakibin hücumunu bitiriyor. Şimdi Beşiktaş'ın ilk on birine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Orkun Kökçü ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde. Bugün bir hücumcuyla oynayacaklar. Şutunu çekebilecek mi? Ve top ağlara gitti. Beşiktaş derbide attığı ilk golle ezeli rakibi karşısında öne geçiyor. Siyah beyazlı tribünlerde büyük coşku. Kerem Aktürkoğlu. Rakip oyuncu ona yetişemiyor. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar.
Savunmadan önemli bir müdahale geldi.
Kaleci bu topu rahatlıkla kontrol etti. Çerni. Beşiktaş top kaybı yaptı. Kerem Aktürkoğlu nefis bir ara pası yolladı. Ve harika engelledi. Bir şut gelir mi? Büyük bir fırsatı harcadı. Skoru eşitleyebilirdi.
Özkan böyle bir fırsatı kaçırmamalıydı.
Aradan güzel bir pas gönderiyor. Büyük fırsat. Çok yakından vurdu ama kaleci geçit vermedi.
Bu kadar yakın mesafeli vuruşlarda çok keskin reflekslere sahip olmanız gerekir. Kaleci bu konuda ne kadar iyi olduğunu gösterdi.
İsmail Yüksek. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. En-Nesyri için müthiş bir fırsat. Bu arada yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor. Karar offside.
Oyuncu adına talihsiz bir an. Çok yakındı.
Hakem oyunu durdurmuyor ve Beşiktaş avantajını kullanıyor. Şimdi kontratağa çıkma şansı buldular. Karşı karşıya pozisyonda müthiş kurtarıyor.
Çok net bir pozisyondu. Harika kurtardı.
Topu yeterince uzaklaştıramadı. Ve pozisyon sona eriyor. Kontratak fırsatı yakaladılar. Gol! Şimdi skorda denge var. Maç oldukça hareketli başladı.
Fenerbahçe'nin golü kırk beş numara Dorgeles Nene.
Etkili bir pas olabilir. Şimdi takımını öne geçirebilir. Kurtarışın ardından bir şansları daha olabilir. Ve fırsat kayboluyor.
Evet, tribünlerden hakeme tepki yükseliyor. Penaltıyı vermediği için son derece kızgınlar.
Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte. Takım arkadaşlarından destek var. Ani bir fırsatla rakip kale ilerliyor. Ve top ağlarda. Maçta yeniden öne geçiyorlar.
dokuz numara Teki Akkuku.
Oosterwolde. Brown. Kerem Aktürkoğlu topu kontrol ediyor. Güzel bir düşünce. Kurtardı ama top oyun alanında. Ve top ağlarda. Kalecinin büyük çabası boşa gidiyor. İkinci fırsatı kaçırmıyor. İki takımın da net bir üstünlük kuramadığı maçta skor yeniden eşitleniyor.
Fenerbahçe'nin golü on dokuz numara Youssef En-Nesyri.
Beşiktaş kanattan ilerleme fırsatı yakaladı. Mutlak pozisyon. Ve kaleci kurtardı. Bir gol de atmasına izin vermedi.
Kaleci bu kez daha konsantre göründü.
Skriniar. Bu pas başarılı değil. Top rakipte.
Harika bir reaksiyon. Topu çok iyi takip etti.
Ve top çizginin dışında Beşiktaş taç atışıyla başlayacak. Orkun Kökçü aradan çok iyi gördü. Bayrak havada, karar offside. Fenerbahçe topu kaybetti.
İşte bir kontra şansı. Kaleci kalesinde değildi ve gol geldi.
Beşiktaş'ın golü on dokuz numara Elbuya.
Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Kerem Aktürkoğlu takım arkadaşını boş alana hareketlendirdi. Ve top ağlara gidiyor. Çok kısa bir sürede beraberliği yakaladılar.
Fenerbahçe'nin golü kırk beş numara Dorgeles Nene.
Çerni. Beşiktaş rakip alanda pozisyon yaratmak istiyor. Müsait pozisyon. Ederson'dan şahane bir kurtarış. Kerem Aktürkoğlu'ndan top kaybı geliyor. Ve top oyun alanını terk ediyor. Taç Beşiktaş'ın. Dengeli bir ara pası. İyi pozisyon aldı ve bu topu tuttu. Beşiktaş topun hakimiyetini alıyor. Brown. Kerem Aktürkoğlu topu kontrol ediyor. Hakem bu pozisyonu avantaja bırakıyor ve Beşiktaş oynamaya devam ediyor. Hakem avantajın kaybolduğunu düşündü ve düdüğünü çaldı. Şimdi kontraya çıkma fırsatı buldu. Ve top ağlarda gol! Bu gol onları öne geçiriyor.
Beşiktaş'ın golü on dokuz numara Elbuya.
Kerem Aktürkoğlu. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. En-Nesyri vurursa gol olur. Bu arada offside bayrağı kalkıyor. Güzel bir ara pası gönderdi, tehlike yaratabilir. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Bu pas geçse tehlikeli olabilirdi ama izin vermedi. Aradan nefis gönderdi. Top ağlarda! Gizemli top bu golü iki gol yapıyor.
Bu gizemli top etkinleştiğinde savunmada daha dikkatli olmak şart. Yoksa böyle cezayı keserler işte.
Beşiktaş'ın golü yirmi yedi numara Rafa Silva.
Yusuf En-Nesyri yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Kerem Aktürkoğlu kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor. Çerni bir anda karşı atağa çıkıyorlar. Hala kaleyi deneyebilir. Ve gol geliyor.
Beşiktaş'ın golü.
Oosterwolde. Bu topu değerlendiremeyip kaybettiler. Şimdi bu topa yetişebilir. Şutunu çekemeyince kaleci topu alıyor. Marco Asensio. Takım arkadaşlarından destek var. Rakibe yerinde bir müdahale geliyor. Rafa çok ince bir pas verdi. Ve gol!
Beşiktaş'ın golü dokuz numara Tabii
Ve devam ediyoruz. Şimdiki gizemli top iki gol değerinde. Kerem Aktürkoğlu. Orkun Kökçü bir anda topu kaptırdı. Takım arkadaşının önündeki boşluğu düşündü. Arkaya doğru gönderdi ama offside bayrağı havada.
Açıkçası ben ilk anda offside değil gibi gördüm ama yardımcı hakemi tebrik etmek lazım. Pozisyonu iyi süzmüş.
Hızlı bir kontratak olabilir. Ve top ağlarda. Bu gol iki gol değerinde.
Fenerbahçe'nin golü on dokuz Youssef En-Nesyri.
İşte gizemli topun etkisi böyle bir şey. Savunmaların çok daha dikkatli olması gerekiyor.
Beşiktaş topu kaptırıyor. Fenerbahçe topu kaybetti. Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi. Tehlikeli bir ara pas. Rakip tam zamanında araya girdi ve ara pasını engelledi. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı ve maça bir dakika ekleneceğini gösterdi.
Kurtarış sonrası top kalecide kalmıyor. Ve bu topla tehlike yaratamıyorlar. Tüpraş. Şimdi devam ediyoruz. Mevcut gizemli topun değeri iki gol. Ve arkadaşının koşu yoluna doğru gönderdi. Kaleciyle karşı karşıya kalıp sert bir şut çekti. Ama çerçeveyi bulamadı.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Topun şiddetini fazla kaçırdı.
Çıkan oyuncu beş numara İsmail.
Daha soğukkanlı vurabilirdi.
Oyuna dahil olan elli üç numara Szymański.
Ndidi. Çerni. Önemli bir ani hücum şansı. Bir anda kaleciyle karşı karşıya kaldı ama nereye vurdu öyle?
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Kaleyle çok alakasız bir noktaya gitti top.
Çıkan oyuncu on bir numara Edson Alvarez.
Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi.
Oyuna giren oyuncu yedi numara Fred.
Szymański. Takım arkadaşının yetişebileceği bir top. Tehlikeli topu kesiyor.
Müthiş bir müdahale. Topun önüne geçti ve tehlikeyi önledi.
Bakalım kontratağa başlatabilecekler mi? Umut vadeden bu kontratak kesiliyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Etrafında pas opsiyonları var. Beşiktaş topu rakibe kaptırdı. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Çerçeveyi bulabilecek mi? Top ağlara gidiyor ve iki gol olarak kaydediliyor.
Gizemli topun etkisinden en iyi şekilde faydalandılar ve tam iki gol sayıldı.
Fenerbahçe'nin golü kırk beş numara Dorgeles Nene.
Fenerbahçe topu kaptırdı. Rafa rakip kaleye doğru mesafe kat ediyor. Rafa golü atacak mı? Ve istediği gibi bir aşırtma vuramıyor.
Top o kadar alakasız bir noktaya gitti ki herkesi hayrete düşürdü.
Takım arkadaşları desteğe geldi. Ara pasıyla gönderilen nefis topu kontrol etti.
Sevgili futbol severler, maç boyunca takımınızı sportmenlik kuralları çerçevesinde Desteklediğiniz için teşekkür ederiz.
Ederson nefis bir kurtarış yapıyor. Kerem Aktürkoğlu kanattaki boş alanı fark etti. Ve gol! Gizemli topla iki gol sayılıyor.
Savunmanın çaresizliği gözlerinden okunuyor.
Fenerbahçe'nin golü on dokuz numara Youssef En-Nesyri.
İki gol sayılması onlar açısından ciddi bir dezavantaj.
Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Bu topu kurtarıyor ve kontrol ediyor. Çerni net bir müdahale yapıyor. Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor. Hücumu geliştiremeden topu kaybediyorlar.
Pozisyonu iyi okudular ve topu geri kazandılar.
Kontra atak için ideal bir fırsat. Atak kesiliyor ve top şimdi rakip takımda. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar. Ve top dışarı çıktı. Taç atışı Fenerbahçe'nin. Rakibini geçerek avantaj yakalamak istedi. En-Nesyri vurursa gol olur. Top ağlarda! Gizemli top bu golü iki gol yapıyor.
Bu gizemli top etkinleştiğinde savunmada daha dikkatli olmak şart.
Fenerbahçe'nin golü on dokuz numara Youssef En-Nesyri.
Yoksa böyle cezayı keserler işte.
Aradan müthiş bir top gönderdi.
Beşiktaş'ta bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu dört numara Wilfred Ndidi.
Şimdi vurabilir mi?
Oyuna giren oyuncu sekiz numara Salih Uçan.
Kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor.
Bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu yirmi bir numara Marco Asensio.
Bu topa vurabilir. Top ağlarla buluşuyor ve hanelerine iki gol yazılıyor.
Giren oyuncu on yedi Arda
İki gol etkisini gördüler ve topu ağlara göndererek büyük fayda sağladılar.
on dokuz numara Elvira.
Nelson Semedo büyük bir tehlike yaratabilir. Kaleci bu topa geçiş izni vermiyor. Rafa Silva. Şimdi bir karşı hücum şansı. Hala kaleyi düşünebilir. Top ağlara gitti. Kaleci yerinde değildi. Bu hatayı affetmedi.
Beşiktaş'ın golü dokuz numara
Şimdi devam ediyoruz. Mevcut gizemli topun değeri iki gol.
Başarılı bir müdahaleyle rakibin hücumunu noktalıyor. Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Orkun Kökçü tehlikeli bir ara pası gönderdi. Ve top ağlarda! Bu gol iki gol değerinde.
İşte gizemli topun etkisi böyle bir şey. Savunmaların çok daha dikkatli olması gerekiyor.
Beşiktaş rakip savunmaya yükleniyor. Rakibin tehlike yaratmasını engellediler ve topun kontrolünü sağladılar. Beşiktaş kanattaki boşluğu kullanmak istiyor. Aradan çok iyi bir top gönderiyor. Fenerbahçe topu kontrol edemedi. Bu pasla tehlike yaratabilir. Kaleye vuracak gibi. Ve topu ağlarla buluşturuyor.
Beşiktaş'ın golü
İşte tekrar başlıyoruz. Mevcut gizemli top tam üç gol değerinde. Şimdi kritik bir hücum şansı. Rakibin tehlikeli atağını faul yaparak kesti. Bu pozisyonda kart çıkabilir. Üst direkten dönüyor. Bu fırsatı değerlendiremediler. Takım arkadaşının önündeki boşluğu düşündü. Top ağlara gidiyor ve iki gol olarak kaydediliyor.
Gizemli topun etkisinden en iyi şekilde faydalandılar ve tam iki gol sayıldı.
Fenerbahçe'nin golü kırk beş numara Dorgeles Nene.
Rafa Silva. Rafa topu rakip ceza sahasına doğru taşıma gayretinde. Rakip savunma topu kazan. Tehlikeli bölgeden frikik kullanacaklar.
yirmi beş numara Gökhan Sazdağ. Oyuna giren iki numara Jonas Svensson.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Ve bu top kalecide kalıyor. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Kaleci kurtardı ama top çıkmadı. Yakın mesafeden bu vuruşu müthiş kurtarıyor.
Son derece zor bir kurtarış yaptı. Sezgileri çok kuvvetli.
Fenerbahçe topun kontrolünü kazanıyor.
Kritik bir pas gönderiyor. Kontradan fırsat yaratabilir. Ve hakem penaltıyı veriyor. Son bölümde farkı açmak için büyük bir şans yakalıyorlar. Belki de maçı bitirecek gol için topa doğru ilerliyor. Top ağlarda gol! Nefis kullandı. Heyecan devam ediyor. Bu gizemli topun değeri üç gol olacak. Ve normal sürede son on dakika. Top ağlarda! Gizemli topun üç gollük etkisinden faydalanıyorlar.
Özellikle bu üç gollük gizemli topa karşı savunma yapmanın ne kadar önemli olduğunu görmüş oldular.
Takım arkadaşı için harika bir top gönderdi. Ve gol! Gizemli top sayesinde üç gol atmış sayılıyorlar.
İşte gizemli topun etkisi böyle bir şey.
Fenerbahçe'nin golü on dokuz numara Yusuf En-Nesyri.
Bir anda üç gol yemiş oldular.
Topu tehlikeli bölgeye doğru taşıma niyetinde. Atak kesiliyor ve top şimdi rakip takımda. Etrafında pas opsiyonları var. Önemli bir ani hücum şansı. Szymański çerçeveyi bulabilir. Kaleci bu topu uçarak kurtarıyor. Topu ceza sahasına gönderiyor. Şimdi ileride topu kapıyor. İrfan Can Kahveci. Şutu gönderdi. Kaleciyi pek zorlamayan bir top geldi. Maçın normal süresinde son beş dakikaya giriyoruz. Rafa golü atacak mı? Top ağlara gidiyor ve rakiplerine tam üç gol atmış sayılıyorlar.
Gizemli topun etkisiyle rakiplerine ağır bir ceza kesmiş oldular Özkan. üç gol. Ne gol attı ama üst düzey bir teknik kabiliyete sahip olduğunu bize bir kez daha gösterdi.
Beşiktaş'ın golü yirmi yedi numara Rafa Silva.
Skriniar. Fenerbahçe topu kontrol edemedi. Şimdi harika bir ara pası yolladı. Hakemden kart gelecek mi? Sarı kartı var.
Serbest vuruşu etkili kullanamıyor. Mesafe oldukça uzaktı.
Kaleye vurmak için pek ideal bir mesafe değildi. Arkadaşlarına oynamayı düşünebilirdi.
Yusuf En-Nesyri. Şimdi etkili bir müdahale geliyor. Şimdi önemli bir atak geliştirebilir. Rafa gol pozisyonuna girdi. Rakibin mutlak şansını engelledi. Ve bir karşı atak şansı. Ve bu kritik karşı atak sona eriyor. Rakibin önemli hücum fırsatını faulle engelliyor. Bu pozisyon için kart çıkabilir. Ve bu müdahaleyle atak sona eriyor. Büyük bir tehlike yaratabilir. Müdahalesi başarılı oluyor. Orkun Kökçü savunma arkasına doğru müthiş düşündü. Hala şutunu çekebilir. Ve top ağlarda. Bu gol iki gol değerinde.
İşte gizemli topun etkisi böyle bir şey. Savunmaların çok daha dikkatli olması gerekiyor.
Ve hakemden maçın son düdüğü geliyor. Fenerbahçe sahadan yine.